Merhaba, Ayışığı Akademik Eğitim YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir zeka sorusu videosuyla karşınızdayım. Öncelikle geçen haftaki zeka sorumuzu çözeceğiz. Çözüme geçmeden önce ilgi gösterip cevap yazanlara teşekkür ediyorum. Cevabı bilenlerden isminin yayınlanmasını isteyenlerin isimleri bu videonun sonunda olacak. Yeni zeka sorusunun cevabını bilenler de bu videonun yorumlar bölümüne cevabı yazabilir. İsminizin bir sonraki videoda yayınlanmasını istiyorsanız lütfen cevabınızı yazarken hem bunu hem de isminizin nasıl geçmesini istediğinizi mutlaka mesajınızda belirtin. Şimdi çözüme geçebiliriz. Tabloda bazı il isimleri verilmiş ve il isimlerinin karşısına bir kurala göre bazı harfler yazılmış. Bu kurala göre İstanbul'un karşısına yazılması gereken harfleri bulmamız isteniyor bizden. Öncelikle kuralımızı bulalım. İllerin karşısına yazılan harflere baktığımızda harflerin illerin isimlerinin içinde yer aldığını görüyoruz. Bu bizim birinci ipucumuz olsun. Her harfin ismin içinde yer aldığı sıra ise birbirinden farklı. Mesela Ç harfi, Çanakkale'nin karşısına Ç yazılmış. Ç harfi Çanakkale isminde birinci harfimiz. A harfi ise Çanakkale'nin içerisinde birden fazla A olduğu için ikinci, dördüncü veya yedinci harflerden biri. İlk önce harflerin isimde bulunduğu sırayı yazalım. Ç Çanakkale'de birinci sıradaydı. A'yı bilmediğimiz için A'yı yazmıyorum. Şimdilik boş kalsın. Çizgimizi koyduk. Orası boş kalsın. Erzincan'a bakalım. R harfi ikinci sırada. İ harfi dördüncü sırada.
İstanbul'u zaten bizden istendiği için İstanbul'u geçtik. Kastamonu'ya bakalım. Kastamonu'da S harfi 3. sırada, O harfi ise 7. sırada. Konya'ya bakalım. Konya'da Y harfi 4. sırada, O harfi 2. sırada. Tunceli'ye bakalım. Tunceli'de L harfi 6. sırada, U harfi ise 2. sırada. Burada bu sayıları yazdıktan sonra bir şeyler belirmeye başladı sanırım. Bu yazdığım sayıları aradaki çizgileri kaldırıp yan yana getirsem ne olur? Bingo! O ilin plaka numarası. Demek ki Çağ'daki A, Çanakkale'deki 7. A'ymış. Neden dolayı 7. A? Çünkü Çanakkale'nin plakası 17. Erzincan'ın plakası 24. Kastamonu'nun plakası 37. Konya'nın plakası 42. Tunceli'nin plakası 62. İstanbul'un plakası da 34. Demek ki İstanbul'un 3. ve 4. harflerini yazmamız lazım. 3. harfi T, 4. harfi A. Demek ki soru işareti yerine Ta yazılması gerekiyor. Umarım zevk aldığınız bir soru olmuştur. Umarım şimdiki zeka sorusundan da aynı zevki alırsınız. Bu zeka sorusuna geçmeden önce bu videolar ciddi bir emeğin ve ciddi bir zaman harcamanın ürünü. Yaptığım işten memnunum ama abone olarak ve videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.